Allah kelimesi İslamiyet'le mi ortaya çıktı? Hele ki günde 5 vakit namaz kılanlara Allahu Ekber ne demek diye sorulduğunda cevap veremiyorlar ya.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber. Vakit tamam gel.
Vakit tamam gel, vakit tamam gel.
Allah'ı hatırlamak.
Allahu Ekber, Allah'ı çağırmaktır. Başka ne de?
Davet etmek yani şeye, camiye davet etmek halkı namaza.
Çok acınası bir durum. Allah kelimesi Arapçada el ilah ifadesinden geliyor. El tıpkı bizim İngilizce'de kullandığımız the kelimesine tekabül ediyor ve belirlilik veriyor. İlah da zaten Türkçe'de kullandığımız bir kelime, Tanrı. Bu ikisi birleşince el ilah, baştaki elif düşüyor ve lam iki kere yazılıyor. Allah. İlah kelimesi de Arapçada aleha fiilinden türemedir. Ve bu fiil yönelmek, sığınmak, hayranlık duymak anlamlarına sahiptir. Peki Allah kelimesi İslamiyet'le mi geldi? Hayır. En net örneği vereyim mi size? Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in babasının adı neydi? Abdullah. Yani Allah'ın kulu. Eğer Allah kelimesi İslamiyet'le ortaya çıkmış olsaydı İslamiyet'ten çok önce vefat eden birinin adı Abdullah olamazdı. İbranice'de Eloah, Elohim, Süryanice'de Allah'a. Hepsi Sami dillerinin ortak kökünden gelir. Yani aslında Allah'ı İslamiyet'le birlikte isimleştirmişiz diyebiliriz. Her millet yaratıcısını kendi dilinde ifade edebilir. Ha illa Arapça söylemek istiyorum dersen Allah de. Allah adı artık Türkçeleştiği için Arap gibi söylemiyoruz.